Allah kabul etsin.
Oh, amin.
Evdekilerle yaptım.
İyi yapmışsın babaanne. Hı, çok da güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Ben zaten kimsesiz çocuklar lafını duyduğum anda tamamdım.
Melisa ile birlikte mi çalışacaksınız şimdi?
Hı hı, evet. Aa bak ben onu arayacaktım.
Ay kızım önce yemeğini ye.
Tamam. Bak yiyorum işte.
Bana biraz müsaade eder misin? Efendim Cennet.
Hah. Melisa nasılsın?
İyi, sen?
İyiyim ben de, heyecanlıyım. Birlikte çalışacakmışız.
Ben de çok sevindim duyunca.
Hı. Beni ararsın diye bekliyordum.
Sürprizi kaçırmak istemedim.
Ne yapıyoruz? Yarın başlıyor muyuz?
Aha, başlıyoruz evet.
Melisa sen pek konuşamıyor gibisin. Herhalde müsait değilsin ha?
Ya ben birkaç arkadaşımla buluştum da. Şimdi tabii onların yanında da iş konuşmam pek doğru olmaz.
Ha desene öyle baştan. Kusura bakma.
Aha, yok canım, önemli değil.
Tamam o zaman sen keyfine bak. Nasılsa yarın görüşeceğiz.
Tamam, görüşürüz.
Hoşça kal.
Önemli bir telefondu herhalde. Masadan kalktığına göre.
Yo, bir arkadaşım. Biraz canı sıkkındı da o yüzden.
Hallettin mi bari?
Ettim.
İyi güzel. O zaman sipariş verelim.
Evet, çünkü çok acıktım.
Bu proje tamamlanmak üzere. Bir gidip bakalım buna.
Tamam, olur.
Yarın hem zamanımız kalırsa diğerlerine de gideriz.
Bana uyar.
Direkt şirketten geçeriz. Bu dosyada eksikler var çünkü onları tamamlar, öyle gideriz.
Selim, yarın Cennet de gelecek şirkete.
Kahvem bittiyse kalkalım mı?
Ne oluyor Selim?
Ne demek ne oluyor? Bir şey olmuyor.
Cennet'in adı geçiyor, umursamıyorsun. Bana bir anda iyi davranmaya başladın. Ne oluyor?
Bir şey olduğu yok. Cennet hayatıma girmeden önce nasılsam öyle davranmaya çalışıyorum. Olması gerektiği gibi.
Ne yani? Cenneti, bütün yaşadıklarınızı yok mu sayıyorsun? Güldürme beni Selim.
İstesem de yapamam. Ama hani belli bir yerden sonra kestirip atmak gerekiyor. Ben de öyle yaptım.
Cenneti kestirip attın mı yani?
Evet. Sırtımda çok büyük bir yük varmış biliyor musun? Ben aşık olduğumu sanıp fark etmemişim. Ama ne zaman Cennet beni nikah masasında bırakıp gitti, işte o gece rahatladım. Yani ne de hafifledim. İşte adı neyse ne. Ama sonuç olarak artık iyiyim Melisa. Önemli olan da bu. Gidelim mi?
Hı, gidelim. Allah'ım rüyam bu ya, rüyam. Rüyaysa lütfen uyandırma beni lütfen.
Melisa gelmiyor musun?
Geliyordum, geliyorum.